Evet, bize sayı problemleriyle ilgili bir soru sormuşlar. Hemen sorumuza bakalım. Bir öğrenci yüz soruluk bir testte her doğru yanıt için dört puan kazanırken sorusu geldiğinde, yani böyle bir soru geldiğinde hemen yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Bu arkadaşımızın doğru, yanlış, eğer varsa yine boşları olacak ve toplam neti olacak arkadaşlar. Toplam yüz sorumuz var. <clears throat> Her doğru için dört puan kazanıyor. Her yanlış için eksi bir puan, yani bir puan kaybediyor. Eğer tüm sorular cevapladıysa, yani bir öğrenci var tüm soruları cevaplamış ve iki yüz elli puan aldıysa, tüm sorular cevaplamışsa o zaman yanlış, doğru dışında boş olmayacak. Arkadaşlar oradan sonra yapmamız gereken şey şu. <clears throat> Doğru sayısını bilmiyoruz. O zaman hemen x diyelim. Doğru sayısı x ise öğrenci her doğru için dört puan kazanıyorsa toplam dört çarpı x'ten dört x puan kazanır. Şimdi her yanlış için bir puan kazanıyorsa arkadaşlar burada yapmanız gereken şey yanlış sayısına kesinlikle ikinci bir bilinmeyen vermemek. Çünkü ikinci bir bilinmeyen vermek soruyu zorlaştırır. Bizim burada yapmamız gereken şey, biz toplam yüz soru olduğunu biliyoruz. Doğru sayısı x ise yanlış sayısına ne kadar kalır? Arkadaşlar bunu eğer cebirsel ifade olarak yazamıyorsanız hemen kendinize şu soruyu sorun. Doğru sayısı on olsaydı yanlış sayısı ne olurdu? yüz eksi on yani doksan olurdu. Yani biz ne yapıyoruz aslında? Tüm sorulardan doğru sayısını çıkarırız. O zaman tüm sorular yüz. Doğru sayısı x, o zaman yanlış sayısı yüz eksi x olmuş olacak. Her biri bir puansa yüz eksi x ile biri çarparsak yine ne olacak? yüz eksi x puan kaybetmiş olacak. Biz toplam puandan yanlışların puanını çıkarmayacak mıyız? Evet. O zaman arkadaşlar şunu asla unutmayın. Cebirsel ifadelerde çıkarma işlemi yaparken ikinci verilen ifadeyi kesinlikle paranteze alın. Çünkü bu bir bütündür. Hemen eksiyle çıkarma yapalım. Eksi çünkü paranteze dağıtacağız. Bunun da cevabı neye eşit olacak? Toplam puan. Yani iki yüz elliye dört x eksi yüz artı x oldu. Eksi eksiden artı x oldu. Eşittir iki yüz elli. dört x bir x daha beş x. Eksi yüzü karşıya direkt gönderdim. Eşittir üç yüz elli oldu. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir yetmiş olacak. Bize neyi soruyor? Doğru cevap sayısını, doğruya x dedik. X ile yetmiş bulduk. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Eğlenceli Hocam kanalını takip etmeyi unutmayın.